Merhabalar arkadaşlar. Bugün pancar salatası yapacağım. Her halini çok severim. Çok güzel olur. Burada iki tane pancarım vardı. Dörde böldüm. İyice haşladım. Şöyle doğrayacağım. Küp küp doğramak istedim. Daha sıcak. Şöyle doğradık. Tabağıma alıyorum. Hepsini aynı şekilde doğrayacağım. Doğradım. Pancarlarımı kenara alıyorum. Tabii yarım demet maydanozum, iki dalda soğanım var. Üst kabuklarını aldım. Bunları da doğrayacağım. Maydanozumla soğanımı da doğradım. Nar tanesi de katabilirsiniz. Benim evde yoktu, o yüzden koymadım. Şöyle biraz ceviz, mısır haşlayıp kendimiz yazın yaptık. Nar sirkesi bu ara keşfettim, bayıldım. Çok güzel. Tadını nasıl seviyorsanız, ben üç yemek kaşığı ilave ettim. Zeytinyağı üç kaşık koyacağım. İstenirse yine ilave edebiliriz. Şöyle. O renkler nefis. Biraz tuz. Tuz çok koymuyorum. Pancar tatlı olduğu için aşırı tuzu sevmiyor. O yüzden böyle hafif. Bir yemek kaşığı da limon suyu. Gerisini kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben bir tabağa alacağım. Çok lezzetli. Hala denemediyseniz şimdi de tam zamanı. Deneyin arkadaşlar. Gerçekten şahane oluyor. Bakın. İçinde her şeyi var. Besleyici, çok sağlıklı, lezzetli bir tarif oldu. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.